Anadolu'da küçük bir köyde doğdum ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yüksek öğrenimimi tamamladım. Orada da hocalarımla birlikte ilk önce kırsal alandan başlayarak eşitsizlik araştırmalarına katıldım. Yine böyle bir saha araştırmasındayken yaşlılardan birisi uyardı, biraz da böyle sistemli bir şekilde uyardı. Hep çocuklarla konuşuyorsunuz, siz, hocanız, işte hocalarınız, onlara sorular soruyorsunuz, gençlere sorular soruyorsunuz, yetişkin insanlarla konuşuyorsunuz. Niye bize bir şey sormuyorsunuz, niye bizlerle konuşmuyorsunuz demişti. Benim aslında yaşlanmaya olan ilgim biraz böyle sahada başladı. Sahadaki yaşlıları gördükçe Türkiye'nin de hızlı yaşlandığını fark eden araştırmacılardan birisiyim. Özellikle 2004'ten itibaren bu yaşlanma konusunda devam etmeye başladım ama temel olarak Türkiye'deki kuşaklar arası ilişkileri, eşitsizlik meselesini bu bağlamda çalışıyorum ve bununla ilgili daha odaklanarak aslında son zamanlarda da özellikle bu pandemi döneminde, koronavirüs salgını döneminde ve karantina döneminde de yine Türkiye'de bir yaşlanma araştırması yürüttüm. Araştırmamızın ismi Türkiye'de Korona Krizi Koşullarında Yaşlanma Algısı ve Yaşlı Hakları araştırmasıydı. Araştırmamızı Lund Üniversitesi Raoul Wallenberg Enstitüsü destekledi. Türkiye'yi temsili 12 bölgede 18 yaşın üzerindeki 1650 kişiyle görüşmeler gerçekleştirdik. Mart ve Nisan aylarında gerçekleştirildi. Dolayısıyla o tam karantina döneminin en yoğun olarak geçtiği, bizlerin bu salgını anlamaya çalıştığı, anlamlandırmaya çalıştığı dönemlerden birisiydi bu. Türkiye'de Covid-19 salgını döneminde yaşlılara, yaşlılığa ve yaşlanmaya ilişkin algılar nelerdir? Buna odaklanan bir çalışmaydı. Genç kuşaklar acaba yaşlanmayı nasıl algılıyorlar? Karantinada yaşlıların yaşamı nasıl değişti? Özellikle karantina sürecinde ne tür hak ihlalleri yaşandı? İnsanlar bunları nasıl algıladılar? Alt sorularının bazıları da bunlardı. Türkiye temsili bir araştırma olduğu için artık Türkiye hakkında konuşabiliyoruz bu araştırmadan yola çıkarak. Şimdi bu araştırmadaki katılımcılara baktığımızda 18 yaşın üzerindeki insanların yaklaşık %3'ünün suskunlar olarak adlandırılan bir kuşağın temsilcileri olduğunu görüyoruz. Suskunlar diye tanımlanan kuşak aslında 1925 ile 1945 yılları arasında doğan, yani bugün söylersek 75 yaşın üzerindeki insanları kapsayan bir grup. Suskunlar diye tanımlanıyor literatürde çoğunlukla. Çünkü hem sayıları çok az hem kamusal alanda görünmüyorlar. Yani daha az görünür oluyorlar. Haklarını aramada bir dolu sıkıntı yaşıyorlar. Eşitsizliklerin önemli bir boyutu olan eğitimle ilgili, gelirle ilgili önemli sorunlar yaşıyorlar. Bir diğer kuşak Aslında 5'te birini oluşturuyor yaklaşık olarak. Bu bebek patlaması olarak tanımlanan 1946 ile, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra doğmuş olan 1964 yılına kadar bu aralıkta doğmuş olan insanları kapsıyor. Dolayısıyla 55 ile 73 yaş arasındaki bir kesimden söz ediyoruz. Bunlar yaşlı olarak tanımlanan 65 yaşın üzerindeki insanları da kapsıyor. Ama aynı zamanda yaşlanmaya aday olan, önümüzdeki 10 yıl içerisinde yaşlı sınıfına girecek insanları da kapsıyor. Üçüncü kuşak X kuşağı olarak tanımlanıyordu. Bu araştırmanın yaklaşık 3'te 1'ine karşılık geliyor bu grup. Bunlar daha çok 1965 ile 1980 yılları arasında doğan insanlar. Yetişkin bir grup, 39 ile 54 yaş arasındaki bir grubu oluşturuyor. Diğer bir grup milenyum kuşağı olarak tanımlanan, işte 2000'li yıllara baktığımızda hani o dönemde genç olan insanlar ama doğum tarihi olarak 1981 ile 1996 yılları arasında doğan insanları kapsıyor. Milenyum kuşağı yine 3'te 1'ini oluşturuyor araştırmamızın. Son olarak da Z kuşağı olarak tanımlanan literatürde bir grup var. 1997 ve sonrası doğumlular. Z kuşağı ise %10'luk kesimine karşılık geliyor. Bu kuşak tanımlaması doğum tarihine göre yapılan literatürde bir tanımlama ama aslında biz kuşakları tanımlarken sosyolojik bir takım özelliklerine göre tanımlamak istiyoruz. Dolayısıyla doğum tarihi bizim araştırmalarımızı kolaylaştıran, sınıflama yapmamızı kolaylaştıran, bu anlamda hani tek başına yeterli olmayan bir sınıflama biçimi. Ama böyle baktığımızda da biraz az çok yaş gruplarına bağlı olarak dağılımı anlayabiliyoruz. O nedenle biz de araştırmada bu kuşaklar, bu gruplar üzerine derinlemesine soruları analiz etmeye çalıştık.